Mehmet abi ile Abdül geldi abi. Tamam Erhan. Tamam Erhan. <laughs> Oturun oturun rahatsız olmayın Arkadaşlar yollarımızı ayırma vakti geldi. Nasıl yani? İkinizi de kardeşim gibi seviyorum. Sevgiye dair bir problemimiz yok. Ama bundan böyle sizinle çalışmak istemiyorum. Varsa hakkım helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin. ...ondan sonra yollarımız ayrıdır. U Usta tamam haklısın. Affedilir bir hata yapmadım. Fevriyi davrandım. Memateci, bu seni yapın. Sen fevri davrandığın için memateci. Benim seni değiştirebilecek bir gücüm yok. Böyle bir niyetim de yok. Abdürey de inatçı. O da böyle yaratılmış. Ben artık ikinizle de devam etmek istemiyorum. Bu da benim yapım Usta. Dinleyecek bir şey yok Mehmet. Tek taraflı bir karar bu.